Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıflar Osmanlıca Türkçesi dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki Farsça ve Arapça tamlamaların okunuşlarını yazınız şeklinde. Birinci tamlamamız Mesele-i aşk. Mesele-i aşk. İkincisi devleti dünya. Devleti dünya. Üçüncü olan sahife-i alem. Sahife-i alem. Dördüncü sıradaki tahsili kemalat. Tahsili kemalat. Diğer satıra geçelim. Darbı mesel. Darbı mesel. Sengi siyah. Sengi siyah. Arzı ihlas. Arzı ihlas. Buradaysa Hacerul Esved. Hacerul Esved ve Darus Selam. Burası da Darus Selam. Kanalımızda on birinci sınıf Osmanlıca dersimizin tüm ünitelerinin konu anlatımlarını yaptık. Oradan hangi konulardan sorumluysanız muhakkak konularımızda izleyin. İkinci sorumuz. Aşağıdaki Farsça ve Arapça tamlamaların okunuşlarını ve anlamlarını yazınız şeklinde. Şimdi hem okunuşunu yapacağız hem de anlamını yapacağız. Birinci tamlamamız Vesiletün Necat. Vesiletün Necat, kurtuluş vesilesi. Diğeri Emirul Müminin. Emirul Müminin, müminlerin emiri. Üçüncü sıradaki ise Darul Fünun. Darül Fünun, fen ilimleri evi. Diğer taraftaki Beytüşşebap. Beytüşşebap, gençlerin evi anlamına geliyor. Sondaysa Babus Selam, Babus Selam, selam kapısı anlamına gelen tamlamalarımız. Aşağı kısımdaysa Arapça tamlamalar var. Yukarıda Seyfeddin, Seyfeddin dinin kılıcı. Fahreddin, dinin övdüğü Fahreddin. Abdurrahman, yani Rahman'ın kulu Abdurrahman.
Burası ise Ebedül Abad, yani ebedi hayat. Ebedül Abad, ebedil, ebedi, yani sonsuz hayat. Sondaysa Malikül Mülk, yani mülkün sahibi Allah anlamına gelen Arapça ve Farsça tamlamalarımız bu şekilde. Daha sonra bir tamlama veriliyor sevgili, e, tablo veriliyor daha doğrusu. Tablomuzda tamlamaları örnekte olduğu gibi okuyarak anlamını ve tamlama türünü yazınız diyor. Mesela birincisi neymiş? Hatemül Enbiya. Okunuşu Hatemül Enbiya, türü Arapça bir tamlamadır bu. Anlamı nedir? Peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed. İkincisi Maveraün Nehir. Maveraün Nehir. Buraya yazacağız okunuşunu. Türü bunun Farsçadır. Farsça bir tamlamadır. Anlamı nedir? Nehrin ötesi. Maveraün Nehir. Aşağıdakini yapalım. Bad-ı Sabah. Yine bu da Farsça bir tamlamadır. Okunuşu Bad-ı Sabah. Anlamı nedir? Seher yeli. Bad-ı Sabah. Son tamlamamızda Hayrul Beşer. Hayrul Beşer Arapça bir tamlamadır. İnsanlığın en hayırlısı. Yani Allah Resulü Hazreti Muhammed için kullanılan Hayrul Beşer. Bu sorumuzu da tamamladık. Geçelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin okunuşlarını yazınız şeklinde okuyalım. Medeniyetin, medeniyetin beynel milel fakat harsın mutlaka milli olduğunu unutmayacağız. Tamam mı? Tekrar edelim. Medeniyetin beynel milel fakat harsın mutlaka, yani kültür demek hars, e, milli olduğunu unutmayacağız şeklinde cümlemizi okumuş olduk. Şimdi aşağıdaki kelimelerimizi diyor tesniye yapınız ve anlamını yazınız şeklinde tesniye yapacağız kelimelerimizi. Mesela darun kelimesi nasıl? Darun bir yer demek. Darun. Ancak bu şekilde bakın dareyn yaptığımız zaman iki yer anlamına geliyor. Dareyn. Tamam, iki yer. Dünya ve ahiret anlamında.
Lügat, dil, bir dil demek. Lügateyn yaptığımız zaman lügateyn, yani sonlarına ne yapıyoruz? Y'nun getiriyoruz. Lüga, bir tane de y için diş açacağız. Lügateyn. Altına iki nokta. İki dil. Tamam, lügateyn. Taraf bir taraf. Onu da şu aşağı yazalım. Şu şekilde tarafeyn yaptığımız zaman tarafeyn iki taraf. Ardından e, harem var. Harem e, Mekke ile Medine'ye harameyn diyoruz ya. Şimdi testini yaptığımız zaman harameyn olacak bakın. Harameyn. Harameyn. Mekke ve Medine şeklinde anlaşılacak. Ebun baba. Şimdi bunu biz ebeveyn yapacağız. Yani hem anne hem baba anlamında. E, B, veyn. Ebeveynimiz, annemiz, babamız. Bahrun deniz. Daha bir ülke ismi de var. Bahreyn diye. Bakın Bahreyn. İki deniz. Osmanlıca'da biliyorsunuz hareke yok. Arapçadan farklı olarak. Ancak yazım kurallarını bir hatırlayalım. Arapçada olsun, Osmanlıca'da olsun elif, dal, zel, ra, z, vav, j Osmanlıca'da, bir de lam elif kendisinden sonra gelen harflerle birleşmezler. Bakın D, elif, ra görüyorsunuz. Ra yine ra, elif, vav, ra ne yapıyor? Bak kendisinden sonra gelenlerle birleşmiyor. Bunun dışındaki harflerimizden T ve Z kendisinden öncekilerle birleşir ancak kendisinden sonrakilerle de birleşir. Bu farklı olarak şunlardan. Ancak bu harflerimiz hiçbir zaman şeklini değiştirmez. Bu harflerimiz dışındaki kalan harflerimiz ise başta ve ortada genellikle uzatma kısımları, kuyruk kısımları gider. Sona geldiği zaman bütün harfler aslına döner. Mesela bakın B bu şekilde oluyor başta. T bu şekilde oluyor ortada. Şurada diyelim Y bakın bu şekilde oluyor ama en sonda harflerimiz aslına dönüyor. Yazım kurallarında bunu muhakkak bilmemiz gerekiyor. Altıncı sorumuzda aşağıdaki kelimelerin anlamlarını yazınız diyor. Şimdi burada tekil ve çoğul kelimeler birlikte verilmiş. Bakın mümin, bir mümin. Müminine, erkek müminler çoğul oluyor. Erkekler için bak bu şekilde kullanıyor. Müminatün elif T geliyor. Erkekte y'nun, kadınlarda elif T geliyor. Yani kadın müminler. Esbab ise sebepler demektir. Bu da kırık çoğul. Şu ikisi düzenli çoğul. Bu kırık çoğul. Müslim bir Müslim. Müslimine erkek Müslümanlar. Müslimatün kadın Müslümanlar. Nasun ise nas ya yühel nas mesela. Ey insanlar, insanlar demektir.
Mürsel gönderilen, mürselin gönderilenler erkek için, mürselat gönderilenler kadınlar için, ulema ise alimler anlamına gelir. Ulema. Salih iyi demek. Salihin iyiler erkek için, salihat iyiler kadınlar için. Burada ise talebe, bakın talebe yani öğrenci demek. Talebe. Daha sonra buradaki kelime sadık, sadakatli, doğru anlamında. Sadıkun erkeklerin doğruları, sadakatli olanları. Sadıkat kadınların doğrulanları. Burada kütübün yazıyor. Bakın kütüb kitaplar demek. Burada ise fünun, fennün fünun, ilimler anlamına gelen kelimelerimiz. Sorumuza tamam. Diğer sorumuza devam edelim. Yedinci sorumuz aşağıdaki cümlelerin okunuşlarını yazın diyor. Büyük, büyük zatların söylemiş oldukları bir takım hikmetli ve faideli sözlere cümeli, bakın cümeli hikemeye, cümeli hikemeye derler. Tekrar edelim mi? Evet. Büyük zatların söylemiş oldukları bir takım hikmetli ve faideli sözlere cümeli hikemeye derler. İşte burada görecek olduğumuz sözler onlardır. İşte burada görecek olduğumuz sözler onlardır. Bir, hikmetin başı Allah korkusudur. Neymiş birincisi? Hikmetin başı Allah korkusudur. İkinci cümlemiz, insan için kendini bilmek gibi güç bir şey yoktur. İnsan için kendini bilmek gibi güç bir şey yoktur. Diğer cümlemize geçtik. Aşağıdaki cümlelerin okunuşlarını yazınız şeklinde. Hadi okuyalım bunları da. Dost ile Öyle geçinmeli ki, dost ile öyle geçinmeli ki kadıya muhtaç olmamalı. Evet, çok güzel bir söz. Dost ile öyle geçinmeli ki kadıya muhtaç olmamalı. Yani mahkemeye düşme diyor. İkincisi, bir şeyi birkaç kere düşünmedikçe, düşünmedikçe söyleme. Bir şeyi birkaç kere düşünmedikçe söyleme. Yani bir söyle bin düşün. Allah iki kulak vermiş çok dinle diye, bir ağız vermiş az konuş diye. Unutmayın, sözler ağzımızdan çıkana kadar bizim esirimiz. Çıktıktan sonra artık biz onun esiri oluruz. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. on sekizinci cümlemiz neymiş? Çok gülmek insanın heybetini giderir. Sevimli yapar ama demek ki otoritesini giderir. Çok gülmek insanın heybetini giderir. on dokuzuncu cümlemiz, herkes ile anlayabileceği tarzda konuş. Herkes ile anlayabileceği tarzda konuş. Tüm bu konularımızın anlatımlarını kanalımızda yaptık. İnşallah girdiğiniz zaman tüm konularımızın özetlerini izleyebilirsiniz. Şimdi de diğer cümlelerimizi yapalım. Aşağıdaki cümlelerin okunuşlarını yazınız diyor. Birinci cümlemiz, görmeyeceğin işi üzerine alma. Veremeyeceğin bir şeyi vaat etme. Evet. Tekrar edelim. Göremeyeceğin işi üzerine alma. Yani yapamayacaksan bir görev alma diyor. Veremeyeceğin bir şeyi de vaat etme. Yerine getiremeyeceğin bir sözü de verme diyor. Çok güzel bir sözdü yine. yirmi yedinci cümlemiz, ötekini, berikini senin yanında fasıl eden, fasıl eden, yani ötekini, berikini, yani başkaları hakkında senin yanında konuşan demek istiyor aslında. Seni de ötede beride, bakın ötede beride fasıl eder. <laughs> Senin yanında başkaları hakkında konuşuyorsa diyor, başkasının yanında da senin hakkında konuşur. Tekrar edelim cümlemizi. Ötekini, berikini senin yanında fasıl eden, seni de öteki, ötede beride fasıl eder. Son sorumuzda aşağıdaki cümlelerin okunuşunu yazınız şeklinde son cümlemizi de okuyalım.
Irmak bir güzel koruluğun eteğinde. Irmak bir güzel koruluğun eteğinde, eteğinden daha doğrusu bakın eteğinden kırmızı yosunlu kayalar üzerinden, yine aynı şekilde kayalar üzerinden allı yeşilli renklerle akıyordu. Evet, allı yeşilli renklerle akıyordu. Ne güzelmiş değil mi? Tekrar edelim. Irmak bir güzel koruluğun eteğinden kırmızı yosunlu kayalar üzerinden allı yeşilli renklerle akıyordu. Tamam. Diğer cümlemize geçelim. Bakalım orada hangi cümlemiz var? Halinde diye bir cümlemiz şurada devam ediyor. Burada cümlemizin ortasından itibaren yazıldı. Bakalım okuyabilecek miyiz diye. Diyor ki haline dayanamayarak haline dayanamayarak kalkıp dağarcığı eline almış ve benim yüzüme bakarak için için demiş ki, orada bir değirmenci cümlesi vardı hatırlayın. Değirmenci kadıncağızın şu acıklı haline diye devam ediyordu. İşte burada haline dayanamayarak kalkıp dağarcığı eline almış ve benim yüzüme bakarak için için demişti ki. Evet sevgili arkadaşlar, özet bir sınav çalışması yaptık. Sizler kanalımızdan sorumlu olduğunuz konularınızı muhakkak izleyerek sınavlarınızda tam çalışın ve tam not alın diyor. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz.